Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşımla şey çekeceğiz. Neydi? PUBG. Arkadaşımın kanalına abone olun, benim de. Onun YouTube'da ismi Arabacı Çocuk.
Ya Mustafa.
Ne lan? Ne ne? Duymuyor mu? Duymuyor. Ben buna bir yazayım WhatsApp'tan. Dur. Aç şu telefonu.
Mustafa.
Ne lan ne? Ne ne?
Sağır birine denk geldim. Mustafa.
Ne lan ne?
Çevrim dışı Mustafa.
<laughs> Senin var ya.
Sağır Mustafa. Mama duymuyor musun? Alo.
Alo.
Alo. Da, da sağır 2 saattir ben küfür ediyorum.
Ya şuna bir mesaj çekeyim ya.
Mustafa yine rondoya mı giriyoruz?
Duymuyor mu?
Ha duyuyorum, yine rondoya mı giriyoruz diyor.
Evet, onlardan intikam alacağım yine.
Tamam. Ya Allah de. Ya Allah de.
Kanka ben şu anda şeydeyim. Onun ismi neydi? Ben şu anda ekran kaydındayım.
Mustafa intikam alma vakti geldi mi sence?
Geldi. Kanka hani siz okulda şey diyordunuz ya, P ile başlıyor. İşte o var ya, ben onu YouTube'a yazdım var ya. Like erkekle şey anladın sen. YouTube söylemeyeyim. Neyse boş ver.
Ya sus lan.
Boş ver. Hani okulda diyorduk ya bir...
Kanka Letfar toprak mıydı?
Ne?
Letfar toprak mıydı?
Bir daha söyler misin canım? Groza 23 Nisan.
Ya Mustafa.
Ne lan ne?
Ya Mustafa.
Anne!
I got the triple elimination medal.
Ya Mustafa.
Efendim anne. Arkadaşıma diyorum. Lan efendim efendim.
Oğlum.
Onun arabaya bak. Kanka arabaya bak. Arabaya bindim. Araba Porsche.
Kanka. Hay ben seni. Oyundan çıktım. Şuna bir yaz. Gir. Valla bu oyuna girmiyor ya. Manyak mıdır nedir ya? Ben nereye atlayacaktım? Oğlum orayı Ali biliyordu. Ha şura. Ben nereye atlayacağım ya? Ali manyağı. Ara şunu. Ben neden arıyorsam açmayacak. Burası neresi? Orası mıydı? Burası benim. Bak aç o telefonu, o telefonu. Ha duymuyor mu lan? Kapat senin var ya. Bak rando rondo diyor. Rindo gundo diyor. Yine sinir ediyor. Girmiyor oyuna. Bura nere la? Bura değil de. Burası mod. Burası mod değil. Ali sen de oyuna gireceksin tamam. Ali neredesin Ali? Ali korkuyorum Ali. Ali beni koruyamazdı. Ne?
The winner gets the last laugh.
Bismillah.
No, no.
Geliyor. Şunu nereden düzelteceğiz? Neredesin Ali, korkuyorum.
Please, no. I'll keep my mouth shut. I promise.
Vereceğim bu seni.
How did you do that?
Çık. Gerizekalı neden çıktı ya? Ali senin ben. Oyundan çıkıyor. Orada. Neyse gelin. Sizle bir vs atalım. VS alalım işte. Alalım işte ya. Karıştırdım. Hiç istemiyorum ama oynayasım geliyor. Üf, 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 üf. Bok gibi hesap. Neyse. Benim ana hesabım bin basar buna ya. Ben artık ana hesabımla oynayacağım ya. Bu hesaptan çık, bu hesap big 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 gibi. Big gibi. Benim ana hesabımla rank kasar mıyız? Bak bak. Çıkıyorum bu nefret bozucu hesaptan. Eşek hesap senin, neyse. Google, Google. En iyisi Google kardeşim. Burayı siz görmeyin. Ananı. Bunu hiç kimse görmez değil mi? Ben videoyu kapatayım.